Pardon. Pardon.
Efendim, buyurun.
Müsait miydiniz? Özür dilerim. Birazcık rahatsız ettim sizi.
Ne için müsait miyim?
Ben çok geç kaldım da işe. Beni işe bırakabilir misin?
Ne yapabilir miyim?
Beni işe bırakabilir misin?
Ben beni anlamıyorlar sanıyorum konuşmamdan dolayı ama <laughs> benden daha kötü konuşan insanlar varmış.
Ya birazcık şirinlik yapayım dedim ama.
Şirinlik yapayım dedi.
Evet, geç kaldım da.
Kaskım yok ama.
Şurası zaten yakın mesafe lütfen.
Anlaşalım, polis ceza yazarsa sen ödüyorsun.
Okey.
Buraya basıp destek alıp bineceksin ama rica ediyorum.
Tamam. Hı hı.
Ben temas sevmiyorum. Olabildiğince bana az temas et motorda, olur mu?
Ben de istemem zaten. Ay, pardon, <laughs> dokundum ama.
Abla bir dur, ne yapıyorsun ya?
Ne oldu?
İner misin motorumdan?
Tamam ineyim de ne bağırıyorsun?
Bir in motorumdan in. Amacın ne?
Nasıl yani?
Ben sana ilk başta temas etme, sevmiyorum. Olabildiğince az temas et diyorum. Ruhumu emdin ya. Ne yapıyorsun?
Temas mı ettim?
En son buralardaydı ellerin.
Ya çok güzel kokuyorsun. Benim kokulara zaafım var o yüzden. Özür dilerim.
Ne?
Şey güzel kokuyorsun da. Çok güzel kokuyorsun.
Ya Allah'ım ya, ben biliyordum böyle olacağını ya.
O yüzden.
Of.